Arkadaşlar İstanbul'daysanız ve benimle tanışmak istiyorsanız buraya geçmeyin. Yarın yani Cuma günü, belki video bugün izliyorsunuzdur, belki bugündür. Saat ikide İstinye Park'ta olacağım. Gelin beraber fotoğraf falan çekelim, tanışalım. Biraz şaplak gıybetini yapalım. Ve gelen arkadaşlarım mobilden ben yine top açacağım. Bunu geçen buluşmada yapmıştım. Hemen şöyle tek olarak söylüyorum. on dokuz Kasım Cuma günü saat ikide İstinye Park'ta olacağım. İstinye Park'ın içinde L G O L E D Pop-Up Store'dayım. L G O L E D'in mağazasına gelmeyi sakın unutmayın. İstinye Park'ın içinde o mağazadayım. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi videoya devam edelim. Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Yiğit Zbabomen.
Arkadaşlar merhaba.
Kardeşim hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Yiğit'i çok istemişsiniz. Biz de tekrardan konuk edelim. Kanka sana aşık olmuşlar.
Aynen, yorumları çok beğendim. Çok teşekkürler arkadaşlar yorumlarınız için.
Şimdi top açıyoruz. Hiç çıldıracağız bu videoda.
Aynen.
Yine bin lira yatırdım ve bu video kaç dakika hemen?
Bu videoya en kötü en kötü yüz bin like.
Ebenin
Küfür yok.
Ebenin
Çok mu oldu kanka? Abartmıyorum, bu sefer elli bin like.
Aynen öyle, elli bin like bekliyoruz sizlerden. Yiğit'in attığını elli bin like. Şimdi maça geçelim. Pardon, top açılımına geçelim. Kardeşim bak şimdi özel temsilcide burada çok güzel toplar var. Buradan Maldini'yi senden çıkarmanı istiyorum. Çok zor bir ihtimal ama Ümidi'nin çıldırması için bunu yapman lazım. Bastığından çıkıyor.
Bu Ümidi'ye gelsin.
Hadi bakalım. Bastı. İkon yanacak mı? Yanmadı ikon ama Arsenal'dan Pepe geliyor. Olsun, Pepe'ye giydirdin, sıra bende kardeşim.
Yani çok iyi değil.
Sen anlat bu arada Yiğit. Instagram'ını ver bu arada. Senin Instagram'ını vermedik.
Ya ben Instagram'ımı vermeyeyim çünkü benim Instagram'ım kapalı. Şimdi arkadaşlar istek atıyor.
Neden?
Ben ekleyemiyorum, bu sefer üzülüyorum.
Bernardo Silva. Ha öyle mi?
Aynen.
Öyle mi? Tamam arkadaşlar.
Yani her takipçimiz bizim kardeşimiz.
Arkadaşlar bu arada Yiğit, benim izleyicilerim bazen Yiğit'e mesaj atıyormuş. Yiğit de bana söylüyor, onları konuşuruz sen.
Ya ben şimdi cevap vermemeyi sevmiyorum ama teker teker de hepinize yazsam olmuyor.
Bu kim lan? Efsane.
Hadi geliyor.
Gelmedi kardeş. Sendeyiz ha.
Arkadaşlar çöp.
Sendeyiz. İleride aç bir sürü.
Bizim bu kolun rengi ne kadar güzelmiş.
Kanka özel kol. Bu şampiyon olacağım kol. Gelmedi, starta bas. Ve Barcelona'dan Trincao.
Ya bunlar ne ya?
Ya Barcelona'dasın, beyaz topsun. Utanç verici değil mi ya?
Arkadaşlar modlar düşük.
Bekle, daha başlangıç oğlum, bekle.
Benim düştü ya.
Niye oğlum, manyak mısın? beş toptan nasıl çıksın?
Şaka yapıyorum, devam ediyoruz.
Hadi.
Geldi.
Ben çıkarayım ver.
Ya
Bence Milan'dan ama Yiğit Hernandez'i getirdi.
yani Theo Hernandez severiz de yani gönül istiyor böyle bir altın renkli kart.
Sen bir üzüldün ama ya. Sen niye üzüldün? <laughs> Onları istiyor.
Ya geliyor beyaz.
İkonlar çok zor kanka.
Olacak iş değil.
Tamam, sarı geldi en azından. Rebic. Ya sarı da gelmesin.
Rebic.
Sağ bek, sol bek, stoper, stoper.
Ante Rebic.
Buradan efsane çıkan kadar burayı bırakmıyorum. Sadece bur burası sadece.
Bugün sabaha kadar buradayız.
Aynen Maldini topu bir de bu. Maldini topundan sadece bir tane efsane çıkarmam lazım. Basıyorum. Bastık arkadaşlar. Hemen gel oğlum. Yanmadı hocam. Bu kim lan? Pedro. Pedro'yu da aldık.
Çıktı.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Onun adı Gimenez.
Bu ne ya?
Güzel stoper seksen altı. Bende var ama ya. İlk on birde olan stoperi de çıkarma ya.
Hayır.
Aa, dondurma çok güzel. İki tane dondurmamız oldu.
Donnarumma.
Gel. Gel.
Bunları, bunları satabiliyor muyuz?
Bunları satabiliyoruz. Çok iyi. Üç tane dondurma olursa istediğimiz bir tane oyuncu alıyoruz. Ronaldo alabiliyoruz mesela. Bir tane daha don...
Ya ne alaka?
Vallahi yemin ederim bir tane daha dondurma çıkarırsak Ronaldo çıkmış gibi sevinebiliriz.
Sallama. Allah Allah.
Bas bir daha.
Geldi.
Ver. Ve Dybala güzel.
Dybala. Yani, yani siyah top.
Siyah top. Siyah top oğlum, manyak mısın? Siyah top boş geçmiyoruz arkadaşlar. Dybala'yı da aldık. Ya buradan Maldini'yi ben çok istiyorum hocam ya. Şampiyon olmamışım, Maldini şart ya.
Biz de çok istiyoruz ama hayatta istediğinde olmuyor bazen.
Gerekirse beş lira harcayacağız kardeş. Hocam niye efsane yanmıyor la?
Yani boş iş. Gürkan kankam selam tekrar.
<laughs> İlkan'a editöre selam vermeceler. <laughs> Ne yapayım, konuşmuyoruz editör. Oh! Maldini lütfen lütfen. İşte bu siyah top.
Ne geldi?
Maldini olsun ya.
Maldini.
Olabilir.
Saçı vallahi benziyor.
Evet.
Inzaghi. Oğlum.
Hayır Maldini lan. Bu niye bu kadar benziyor Maldini'ye?
Ya bu kadar benzetilir mi ya?
Şerefsiz. Ve ben de var Inzaghi'mde ya.
Arkadaşlar.
Çok heyecanlanmış. Gereksiz heyecanlandık ya.
Bu kadar benzemez ama ya.
Ne yapacağız?
Aynısıydı ya.
Aynısıydı ya.
Sakalı yok, bir şey yok.
Bu kim oğlum ya?
Ya nesin ya?
Ya sen kim? Yüzü bile yok.
Gücü de yok. Ne gücü?
Tamam biz Milan toplarını bırakalım. Efsanemizi aldık sonuçta.
Ya evet ya.
Diğer toplara geçtik arkadaşlar.
Gel. Gel. Di.
İlk toptan da gelmez. İlk toptan nasıl gelsin? Bas. Güzel.
Kim?
Bali.
Bailey.
Bailey.
Arkadaşlar bu sefer hissediyorum. Bu sefer hissediyorum.
Hadi. Hisset lan artık. Hadi Yiğit ya. Milan'ı mı atacaksın?
Evet.
Tamam. Bas.
Bir tane son.
Tamam bir tane Milan'dan.
Hadi.
He? Milan'dan devam. İstediğin yerden aç. Verratti çok güzel. Icardi.
Icardi. Mauricio Icardi.
Icardi. Forvet'e ihtiyacımız vardı. Icardi güzel oldu. Tamam.
Arkadaşlar geliyor.
Hadi.
Olacak iş değil ya.
Olacak ama siyah top olur bekle. Bu kim oğlum?
Haaland.
Haaland, keşke Haaland olsa ya. Schlager. Son kez.
Sabaha kadar buradayız.
Aynen öyle, çıkaracağız lan o Maldini'yi.
Gelecek.
Hadi. Beckenbauer toplarını da açacağız şu an. Ver Beckenbauer'e geçelim. Güzel. Bernardo Silva'yı üçledik.
Bernardo Silva.
Güzel. Ronaldo'yu alabiliyoruz. Çok güzel. Ama Bernardo Silva'yı silmemiz lazım.
Arkadaşlar biliyorsun benim adım Di Maria.
Di Maria mı senin adamın?
Evet.
Kanka burası çok var. Burada bir top yirmi T L, tamam mı? Burası efsane topları. Ronaldo Ronaldo da var burada. Messi de var. Beckenbauer çıkması lazım bize. Ronaldo falan da olur. Yanmadı efsane olsun. Güzel, Ronaldo ile Messi de olur. Neuer.
Noya.
Çok iyi. Ama kalecimiz var.
Biz, bizim kalecimiz biliyorsunuz ki Muslera.
Fernando Muslera. Evet, bastığın anda başlıyoruz.
Geldi.
Geldi. Hadi bakalım. Yiğit Göktepe'den.
Bunlar niye daha pahalı?
Burası özel top. Her şey var burada çünkü.
Ne bu ya?
Bu ne ya? yirmi beş liraya bunu mu aldık gerçekten? Ver ya, sırayla burası ya.
Bende bugün bir kötülük var.
Bakasetas'ı çıkardık ama Berat'ın takım arkadaşı.
Berat'a buradan selam da.
Berat'a buradan sen Berat hakkında ne diyorsun kanka milli takımda falan?
Çok iyi oyuncu, bir Fenerbahçeli olarak bunu söylüyorum.
Başka?
Kaliteli, efendi. Bize böyle sporcular lazım.
Türkiye'nin en iyi orta sahası mı?
Evet denilebilir. İrfan Can Kahve, Kahveci'den sonra.
Mesut? <laughs> Oha, bu ayıptır ya. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun ya?
İrfan Can Kahveci'den sonra. Bence. Bence arkadaşlar.
Oha arkadaşlar, Ber yorumları yazın.
Yorumlara yazın.
Tabii ki de Berat bence büyüktür İrfan Can Kahveci.
Yani şu an İrfan çok formda ama. Yani.
Berat da en iyisi kardeşim.
Evet, Berat iyi. Ama daha genç bir de genç.
Berat genç bile. Berat genç. İşte bu. Dur, Beckenbauer için dur.
Bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Beckenbauer gelir.
Dedim çıkacak diye.
Beckenbauer gelebilir.
Hadi oğlum.
Siyah top çok güzel. Ne olur Beckenbauer olsun.
İbrahimovic bu.
İbrahimovic değil ya. Orta saha bu. Fernando Torres!
Torres. Fernando Torres!
Oo, Torres! Ve oha!
Forvetimiz yoktu bir de.
Ve yirmi bir yaşındaki hali. İkon, efsane Fernando Torres. Hadi hayırlı olsun.
Nasıl iyidir bu?
Mükemmel oldu. Fernando Torres'in o efsane zamanlarındaki hali artık bizde arkadaşlar. Yanında Hakan Çalhanoğlu'nu da çıkardım. Adamsın.
Hakan Hak.
Hakan'a buradan ne diyorsun?
Arkadaşlar Hakan Hakan Çalhanoğlu'na diyorum ki milli takımda da çok iyi oyna.
O da orta saha.
Beckenbauer'in çıkacağına inanıyorum.
Gerçekten mi?
Kalbimden. Hadi.
Ya kardeş kalbine sokayım ya.
Kalbime. Na na na.
Bir şey diyeceğim Yiğit.
Beckenbauer'i istiyoruz.
Ronaldo da gelse olur ya.
Yani bunu tabii canım. Bunlar gelmesin ama.
Bunlar Luyindama geldi. Luyindama'ya ne diyorsun?
Ee, boş takımın boş topçusu.
Bir Fenerbahçe. Arkadaşlar bu arada aşırı Fenerbahçe'yi Galatasaraylar sövmesin. Bu çocuk Galatasaray düşmanı ama işte şakasına.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Yok yok ben düşman falan değilim.
Şakasına.
Ama biliyorsunuz ki çekişme çok arada.
Şakasına yapıyor. Beş türlü çıkardık. Peki Fenerbahçe mi büyüktür Galatasaray mı? Ben yorum yapmıyorum.
Arkadaşlar Galatasaray da çok büyük bir kulüp.
Evet.
Ama Fenerbahçe bir tık büyük yani.
<laughs> Utku, Utku Galatasaraylıyken laf atıyordun Utku'ya.
Ya şimdi zaten Utku'dan dolayı Galatasaray'a yani evet sevgim çok azaldı arkadaşlar.
Galatasaray'dan tiksiniyorsun sen Utku'dan dolayı. Evet.
Sizlik değil.
Arkadaşından dolayı arkadaşlar.
Ya buradan Galatasaray kardeşime de çok selam söylüyorum.
<laughs>
Onlar da benim canımız ama
Sizin Utku diye bir taraftarınız mı var?
şey yapamıyorum da ya. Şimdi hani Galatasaray arkadaşıma saygımdan ama Utku'ya saygı duymuyorum. Buradan söyleyeyim. Geldi mi? Ya.
Lacazette. Aa, sarı top olmuş lan Lacazette. Düşmüş. Ya hocam çıkacak güzel. Pjanic bu da Beşiktaş'ta şu an. Ne diyorsun? Beşiktaş, Beşiktaş hakkında ne yorum yapıyorsun?
Beşiktaş'ta bir kulübümüz. Ya arkadaşlar ben açık açık konuşayım. Ben Fenerbahçe'de hiçbir kulübü sevmiyorum.
<laughs> Tamam, net misin? Net misin? Ben, net sen tamam.
Netim ya. Çünkü yani yalan söylemenin de anlamı yok burada. Ama saygı duyuyoruz.
Evet. Ben bu arada e, hiçbir şey çıkaramıyorum ya.
Ver bana.
Al. bin liralık top açayım arkadaşlar bu arada bu.
Arkadaşlar. Hadi.
Bas bir kere daha.
Hadi.
Bir daha evet'e bas. Efsane yazsın ya. Ya Ronaldo olabilir, bekle.
Yok ya. Ya yok ya.
Bu kim oğlum ya?
Mkhitaryan.
Mkhitaryan sevmiyoruz kardeşim bunu. At çöpe. Ve hadi sendeyiz Yiğit.
Arkadaşlar hadi artık.
Bir yenileyelim bekle. Dur yenileyelim mi?
O kimdi?
Ya hocam kaleci Szczesny, Yiğit bundan çok çekti. Yiğit Szczesny.
Arkadaşlar evet gerçekten
Arkadaşlar bu arada o videodan sonra biz Yiğit'le bak bir sürü maç yaptık. Beni bir kere yenemedi. Sadece seni videoda yendim. Seni videoda yendim. Seni videoda yendim.
tamamen şu an e, şov. Bir kere değil bin defa yendim.
Sana on atmadım mı?
Ben sana kaç attım o maç?
beş attım. on, ona beş yenildim mi yenilmedim.
Yani. Ondan sonraki maçta arkadaşlar dakika seksen ikide altı birdi.
Bunu bu, bunu videoda ye-
Emrecan Onal pes etti.
Seni sekiz kişiyken, seni sekiz kişiyken, ben seni sekiz kişiyken, ben seni sekiz kişiyken üç sıfır geride olduğum maçı dört üç yapmadım mı?
Emrecan Onal pes etti. Ben hiç zaman pes etmedim. Olabiliyor böyle şeyler. Daha dün.
Nasıl olabilir?
Daha dün dört bir öndeydim.
İmkansız.
beş dört. Ay dört dört yaptım.
dört dört yaptım, beş dört yapmadın sonuçta.
Yine bir altın gol yaptırdı arkadaşlar.
Szczesny bir tane daha.
Onda da beni galeyana getirip.
Altın Gol FIFA'da var. FIFA oynuyoruz bu arada arkadaşlar biz. P E S'i oynamıyoruz.
Kalbim duruyordu heyecandan zaten.
Senle FIFA iki bin yirmi iki kapışması videosu çekelim.
Göreceğiz onu da. Göreceğiz.
Tamam lan. Ta Aa, Muhammed Salah.
Bu.
Bu <laughs> aynen öyle.
Bizde var mıydı? Yoktu.
Yoktu.
Bunlar çok iyi isimler arkadaşlar bu arada. Bize bakmayın.
Bunlar gerçekten dünyası.
Biz Beckenbauer'e kafayı taktık.
Aynen biz <laughs> aynen öyle. Aynen öyle. Çok iyi bir açıklama.
Ne geldi? Ne geldi Goat?
Kim?
Enner Valencia.
Ama beyaz top.
Ha?
Beyaz top.
Ne beyaz topu bu? Oyundaki en değerli kartlardan bir tanesi.
Ama neden fırtına gücü formasını giydi?
Ya bir dakika ya.
<laughs> Sevindim mi? Beckenbauer'dan daha mı iyi?
Enner Valencia.
<laughs>
Bir anda Fenerbahçe halini görünce duramıyorum arkadaşlar.
Sevindim mi kanka Fenerbahçe bak şimdi.
Çok. Onu oynat.
Bu kim la?
Elif Elmas. Elif Elmas neler oluyor?
Aynen hatırladım.
Neler oluyor bu oyunda?
<laughs> Neler oluyor? Bu arada kanka ben Fenerbahçe ilk on birini kurdum.
Elif Elmas.
Sana göstereceğim.
Evet galiba. Galiba. Bakın kalbimle açıyorum demiştim, kalbimle.
Elif Elmas da çıktı. Geliyor o zaman. Beckenbauer de yaklaştı. Bu kim? Gimenez. Üçlelik Gimenez'e. Messi ile Ronaldo'yu da alabiliyoruz. Çok iyi.
Ha, üç tane mesela gri karta bir şey mi verin?
Aynen biz zaten top çıkarıyormuşuz gibi bak.
Süper.
Daha biraz sonra hepsini takaslayacağız.
Hmm. Arkadaşlar ben dediğim gibi ben FIFA'cıyım. Bu olayları çok bilmiyorum. Oh.
Goat da geldi.
Adamım.
Diğer adam da geldi.
Yani tapıyorum bu adamı.
Var bende bu arada ama.
İbrahimovic.
Gerçekten ego en çok buna yakışmıyor mu?
Evet. Kanka benim bir şey diyeyim mi?
Gerçekten.
İdolüm.
Yemin et. Benim abim de diyor biliyor musun?
Çocuk, çocukluğumdan beri.
Hocam bura niye yeşil? Bernardo Silva üçledik.
üç, iki demedik, üç mü oldu?
Üçledik de burası niye çıkmıyor ya?
Arkadaşlar hadi bir ya. Ver. Ver bana.
Al.
Ver bana.
Bak.
Arkadaşlar geldi.
Geldim Beckenbauer geldi mi?
Geldi.
Ne olur ne olur.
Geldi.
Yiğit bastı ve bir ikon geliyor.
İçinden dedim.
Siyah. Sakin.
Maldini.
Hayır. Inzaghi.
Arkadaşlar olacak iş değil ya.
<laughs> Yani biz sövelim mi biz buraya şimdi ne yapalım?
Yani.
<laughs> Ama sakin ol, sakin ol. <laughs> Evet, Dribble'ları, ya bekle, dribble'ları satıp kanka forvet alıyoruz.
Hadi. Hadi.
Ronaldo'yu bir alalım biz. Cristiano Ronaldo'yu bir alalım arkadaşlar. Cristiano Ronaldo ve fırtına gücünde hayırlı olsun kardeşim. Forvetimizi de çıkardık, gel.
Korona var.
Korona var doğru. Cristiano Ronaldo'yu da formaya giydiriyoruz şimdi. Bunu antrenman basmamız lazım arkadaşlar. Çok güzel. Bir tane de stoper Alexander Arnold'u almak istiyorum ben sağ bek. Ondan sonra Maldini'ye devam. Bernardo Silva'ları da satalım. Alexander Firmino. Ay <laughs> Alexander Arnold.
Alexander Arnold. Arkadaşlar Alexander Firmino.
Alexander Firmino'yu alıyoruz. Alexander Arnold. Alexander Arnold da sağ bek olarak fırtına gücünde. Hadi bakalım. O da hayırlı olsun. Şimdi Maldini'ye devam. Hadi bakalım.
Bu işi bitiriyorum. Ya boş vaat veriyoruz. Eline alma bak. İkinciyi seçeceğim.
Ben sırayla sırayla.
Ha.
İzleyin. Nasıl şov yapılır. Ve arkadaşlar Worldwide Clubs'tan son topumuzu açıyoruz. Bas bir daha git.
O geliyor. O geliyor.
O geliyor. Bir evet bas.
O geliyor.
Lütfen.
Bu ne ya?
Felipe kim ya?
Kim bu ya?
Felipe Melo gelse atar mıydın kadrodan peki?
Ee, Felipe Melo adını anmayalım.
<laughs> Tamam tamam.
Adını anmayalım.
<laughs> Tamam sakin ol. <laughs> Arkadaşlar koyu bir Fenerbahçeli biliyorsunuz. Hocam bu kim oğlum, sen kimsin ya?
Ne yazık, ne yazık ki.
Sen de bir soru cevap videosu çekelim kanka bir ara ya.
Olur yapalım gibi.
Aynen arkadaşlar, böyle bir şey isterseniz yorumlarda belirtin.
Arkadaşlar siz isterseniz beğenilerde gösterin, yorumlarda da gösterin.
Aynen öyle. bin dokuz yüz yedi like'da bekliyoruz. Geliyor devamı.
E yok canım, şimdi Galatasaraylılar yapmak istemeyebilir. İstediğiniz kadar like'ı basın.
Oğlum hep bu çıkıyor, ne oluyor?
Bas like.
<laughs>
Şerzine yine geldi başımın belası.
Şezli niye? Al sen de izle. Seri seri buradan aç. Efsane gelince beni uyandır. Ben uyuyorum. Hızlı hızlı aç. Fıtı fıtıyla açıyoruz hemen.
Bu arada arkadaşlar en çok para harcadığım top açılımı videom oldu bu. Bilginize. üç tane efsane çıkardık. Güzel şeyler çıktı. iki tane mi çıkardık? üç tane mi?
Ya bence de zaten biz bir arkadaşlar biz biraz şımarıyoruz.
Toplam kaç tane ikon çıkardık? Biz biraz şımarıyoruz yani. Aslında iyi şeyler çıktı.
Ya Ronaldo çıktı, Hazard'lar çıktı, Alex Enner Valencia çıktı.
Ronaldo'muzu çıkardık. Alexander Arnold aynen. Aynen. <laughs> Daha ne olsun oğlum.
Şimdi de yani otuz maç üç gol.
Peki Berat Mesut'tan büyük müdür? Güncel olarak.
Arkadaşlar yani böyle bir sorun mu var?
Güncel olarak. <laughs>
Yani Mesut'un ölüsü demişler.
Ama evet de yani güncel olarak kanka.
Berat.
Simon Kjaer. Simon Kjaer geldi.
Es, eski sevgililerden.
Aynen bas. Bas. üç tane hakkım vardı burada. iki kaldı.
Kim bu ya?
Hadi oğlum ya. Kaldı bir tane top açılımın. Bu, bu kampanyadan yani.
Bu top açılımının <coughs> ismi A ile başlayanlara gitsin.
Daha bitmedi. Daha bitmedi.
Tamam.
Öyle mi?
Bunu İsmail ile başlayanlara diyorum.
Hadi bakalım. İsmail'le başlayanlar.
İsmail ile başlayanların adını açıyorum bu topu.
Hadi bakalım. Güzeldi. Hadi bakalım. Güzel bir hediye e, Yiğit'ten. İsmail'le başlayan bas startı güzel bir isim olsun bak. Şaplak City'den.
Yani Çondru.
Yani Şaplak City'den ismi A ile başlayan insanlara ayıptır bu. Bizim taraftarlara.
Aa bu Ümit abinin takımından mı?
Evet. Küfürdür bu yani. Ümit, Ümit abinin takımının bu arada yok edeceğim ben.
Olacak iş değil ya.
Spoiler vermiyoruz.
Sileceğiz. G
Ve Alexis Sanchez.
eski krallardan.
Ama bunu da çok düşürdüler acı ya. Arkadaşlar bunu çok düşürdüler ya.
Ama o da o da düştü kanka. Eski kadar oynamıyor ki hiç. Ayıptır ya.
Ayıp bugün ver lan artık.
Cavani.
Cavani. Eh.
Ya oğlum bugün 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 forvetlerimiz sağlam.
Bugün forvetlerini sadece bugün tüm oyunun tüm forvetlerini çıkardık.
Yani Enner Valencia geldi.
Stoper çıkaramadık kanka bugün sadece. Fırtına gücünden fırtına gücüne Johnny Otto. <laughs> Nasıl?
Johnny Otto geldi.
Vurma vurma aman masaya vurma.
Geliyor.
Bastard. Ayew. Ayew. Hocam bugün var ya Konami'ye artık küfür edeceğim ha.
Hile var. Hile var.
Milyonlarca topumuz oldu. Yiğit artık son dört top aynen.
Hile var.
Gelmeyecek kanka. Bugün yemin etti. Oyun vermiyor.
O kim bu?
Boş. Boş. Bugün oyun bizi dolandırdı. Son top!
Geldi!
Son toptu!
Geldi!
Son toptu dur!
Legend!
Dur! Dur! Sarı top geldi Legend'lardan.
Ne oluyor sarı?
Hiçbir şey.
Kötü mü?
Çok kötü.
Niye öyle havalı geldi?
Arkadaşlar bugün tam üç efsane üç ikon falan çıkardık. yüz beş tane top açtık. Bilmiyorum kaç tane açtığımızı ama. Kendinize bakın.
Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Kadroyu bir dahaki kapışma liginin başına göstereceğim. Çünkü o kadar top çıktı ki buna bir yarım saat ayırmam gerekiyor kadroyu kurmam için.
Kısa zamanda da maç geliyor.
Aynen çok güzel toplar çıkardık ama emin olun biraz kadroyu kuracağım. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.